Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlarım, yirmi altıncı sözde ikinci mebhastayız. Ehli ilme mahsus olan gayet müdakkik bir meseleyi mütalaa edeceğiz bugün. Risale-i Nur'un demir leblebi bahislerinden bir tanesi bu. Ee, Bediüzzaman Hazretleri gayet müdakkik alimlere mahsus bir hakikattir diye bir not düşüyor bu e, altıncı e, meseleye ilişkin. Şimdi ben e, samimiyetle söyleyeyim, e, müdakkik de değilim, alim de değilim. Fakat e, bu bahs- bahisten ne anladığımı yine de sizinle paylaşmak istiyorum. Bahsi atlamak istemiyorum. Biraz terminolojik olarak da ağır bir bahis, e, altıncı bahis. E, bu bahsin e, konusu hatırlayacaksınız, kaderle cüz-i irade nasıl beraber düşünülüyordu? Yani veçi tevfik diyordu buna Bediüzzaman Hazretleri. E, kaderle cüz-i ihtiyariyi birbirinden koparmadan, iradeyle kaderi e, ayırmadan beraber nasıl düşüneceğiz? Yani kader iradeyi ortadan kaldırmayacak, iradenin varlığı kaderin inkarına sebebiyet vermeyecek. İkisini birbirini bütünleyen, birbirini tamamlayan iki e, kavram olarak nasıl düşünebileceğimize ilişkin altı tane bahis açmıştı Bediüzzaman Hazretleri. Özür dilerim, yedi tane bahis açmıştı. Biz altıncısında kalmıştık. E, müdakkik alimlere mahsus olan mesele bu altıncı mesele. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki değerli dostlarım, cüz-i ihtiyari'nin üsül esası olan meyelan. Şimdi konu bu. Cüz-i, cüz-i ihtiyari'nin üsül esası olan meyelan. Ee, zikrettiğim gibi hani terminoloji biraz ağır, anlamayı da biraz bu zorlaştırıyor. Ben e, elimden geldiğince terminolojiyi size izah etmeye çalışacağım. Bu meselenin önemi, yani benim anlatmak istemem şundan kaynaklanıyor. İnsanlara iradeden bahsedince, cüz-i ihtiyariden bahsedince diyorlar ki e, onu da yaratan Allah. Yani insana bir irade verilmiştir diyoruz. E, iradeyi de veren Allah e, dediklerinde sanki iradenin tasarrufu da Allah'a verildiği için bu da insanı cebriyeye getiren bir yolculuğun, götüren bir yolculuğun başlangıcı oluyor. Kime deseniz ki işte senin bir muhtariyetin var, bir tercih hakkın var, Allah neticeyi yaratıyor. Diyor ki işte o tercihi de yaratan Allah.
Dolayısıyla e, insanlar da e, insanlar da özellikle hayata ilişkin problemlerde, olumsuzluklarda, başarısızlıklarda, menfiliklerde cebriyeye doğru bir kaçış söz konusu oluyor. Hayatın başarılarında, neşesinde, güzelliklerinde Mutezile'ye doğru bir kaçış söz konusu oluyor. Yani biz ehli sünnet vel cemaat olarak kendimizi tanımlıyoruz ama bakış açımız ve duruşumuzla zaman zaman Mutezile'ye, zaman zaman da Cebriye'ye kayabiliyoruz. Bu meselede de Cebriye'ye bir kayış söz konusu. O yüzden de hani nedir irade? Hani bu Allah'a verilebilecek bir şey midir? Kulun kendi üzerine alabileceği bir şey midir? Bunu çözümleyebilme noktasında bu altıncı bahis ehli ilme, müdakkik alimlere münhasır bir mesele olsa da önem arz eden bir mesele. Üstad diyor ki cüz-i ihtiyarinin, yani bizim ihtiyar bizim seçme hakkımız, muhtariyetimiz, özgürlüğümüz. Cüz-i ihtiyarinin usulü esası diyor Bediüzzaman Hazretleri meyelan, yani bizim meyillerimiz, yönelişlerimiz, taleplerimiz, kasıtlarımız. Yani ben e, elmaya yöneliyorum. Elmaya yönelişim bir meyil var bende. Elmaya yönelik bir meyil var. E, bu bir iştiha suretinde, bir istek suretinde, bir iştah suretinde tezahür ediyor. Bir beğeni, bir arzu suretinde tezahür ediyor ki o elmaya yönelip de irademi onu yemekten yana kullanabileyim diye. Meyelan, yani insanın işte karşı cinse meyilleri var, yemeye içmeye meyilleri var. Hayatın içerisinde çeşitli güzelliklere, iyiliklere meyilleri var. Meyelan, meyelan meylin çoğulu. Meyil de bir yönelim, bir, e, bir talep, bir kasıt olarak tanımlanabilir. Şimdi cüz-i ihtiyarinin usul esası, yani kaynağı bizim meyillerimiz. Yani meyillerimiz olduğu için irademizi kullanıyoruz. Ben çayı sevdiğim için işte çayı yanımda bulundurma ihtiyarı, tercihi gösteriyorum. Çay içiyorum. Cüz-i ihtiyarinin usul esası meyil. Yani biz tercihlerden söz ederken tercihleri belirleyen ana unsur benim meyillerim. Şimdi meyillerim nedir'i İmam Maturidi ve İmam Eş'ari Hazretleri nasıl tanımlamış, buna dönüp bakacağız şimdi. Biz dersin başından beri hatırlayacaksınız Mutezile ve Cebriye'den bahsediyoruz. Bunlar ifrat ve tefrit iki fırka, yani ikisi de batıl fırka. Birisi tefrit, birisi ifrat. Peki sırat-ı müstakimde kim duruyor? Sırat-ı müstakimde itikatta iki temel mezhebimiz var. Birisi biliyorsunuz Maturidilik, birisi Eş'arilik mezhebi. Hanefiler Maturididir, Şafiler Eş'aridir. Şimdi İmam Eş'ari ve İmam Maturidi'nin kurduğu iki ekol bu. Sırat-ı müstakim ekolleri diyoruz biz bunlara. Hani fıkıhta da e, İmam e, Hanefi Hazretleri'nin İmam Şafii Hazretlerinin, dört mezhep imamlarının kurduğu ekoller olduğu gibi itikatta da imamlarımız var. Bizim itikatta da mezheplerimiz var. Şimdi itikadi olarak biz İmam Maturidi ve İmam Eş'ari Hazretleri'nin açtığı yolları sırat-ı müstakim olarak kabul ediyoruz ve o yolculuğu yapıyoruz. Kendi adımıza sırat-ı müstakim yolculuğunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi Üstad İmam Maturidi'nin ve İmam Eş'ari'nin bu meyelana, yani cüz-i ihtiyarinin kaynağı olan meyillere nasıl yaklaştığını kritik ediyor bize. Ve diyor ki cüz-ü ihtiyarinin üssül esası olan meyelan İmam Maturidi Hazretlerine göre emri itibari olduğu için abde, yani kula çok rahatlıkla verilebilir diyor. Şimdi burada terminolojik olarak izah etmemiz gereken kavram emri itibari kavramı. Emri itibari. Ee, nedir emri itibari? Emri itibari değerli dostlarım, ilmi vücudu olup da harici vücudu olmayan şeylere deniliyor. İlmen var ama hariçte bir vücudu yok. Mesela bütün kanunlar itibari emirlerdir aslında. Mesela suyun kaldırma kanunu diyorsunuz. Var, bu var olduğunu e, şüphesiz insanlık kabul ediyor. Ehli küfür bile kabul ediyor ama harici bir vücudu yok. Yani yaratılmış bir vücudu yok, varlığı yok. Biliyorsunuz yaratılmış olan şeyler alemi halktan, yani yaratılmışlar aleminden, ilmi vücudu olup da harici vücudu olmayan şeyler de alemi emirden, emir alemi diyoruz buna. Biliyorsunuz Cenab-ı Hak bir şeye ol der ve olu verir ayeti kerimesi, yani kün emrine mukabil var olan şeyler. Bakın bir emre mukabil var ama harici vücudu yok. Benim bedenimin harici vücudu var. Dolayısıyla buna alemi halktan diyoruz. Alemi emir mikroskopla, teleskopla, yani e, herhangi bir aletle, cihazla görülemeyecek, harici vücudu olmayan ama yokluğuna da hükmedemediğimiz şeylere alemi emirden diyoruz. Şimdi e, alemi emir, kanunlar bunu izah edebilmek için e, önemli. Kanunlar, biz de düşünsenize mesela duygularımız diyoruz ya, duyguların harici vücudu yok. Sevmek diyoruz, sevmenin harici bir vücudu yok. E, vicdan diyoruz, harici bir vücudu yok. Harici vücudu nefis diyoruz mesela, harici bir vücudu yok. Harici vücudu olmayan ama var olan şeylere, ilmen var olup da yaratılmamış, harici vücut olarak yok olan şeylere e, alemi emirden diyoruz. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri diyor ki cüz-i ihtiyarinin usul esası meyiller, meyiller de birer emri itibari diyor. Yani bu meyillerin harici vücudu yok.
Birer, e, birer ilmi vücud olarak varlar ama harici vücud olarak yok meyillerimiz. Bunu size takdir ve tayin edebilirsiniz kendi meyillerinizden yola çıkarak. Öyleyse diyor İmam Maturidi Hazretleri, bu rahatlıkla kula verilebilir. Yani harici vücudu olsaydı kula verilemezdi. Çünkü Halik Allah, yaratan Allah, yaratma fiilini Allah'tan alıp da kula veremezsiniz. Ama emri itibari, yani harici vücudu olmadığı için onun bir e, efendim ilmen bir vücudu olup da harici vücudu olmadığı için bunu rahatlıkla İmam Maturidi Hazretleri cüz-i ihtiyariyi kula veriyor. E, dolayısıyla da hani işte iradeyi de yaratan Allah diyenlerin hükümleri itikadi olarak boşa düşmüş oluyor. Allah onu İmam Maturidi Hazretlerine göre kula veriyor. Yani bu benimdir diyebiliyor kul harici vücudu olmadığı için e, iradenin. İmam Eş'ari Hazretleri ise değerli dostlarım onun harici vücudunun olduğunu, yani mahluk olduğunu söylüyor fakat onun tasarrufunu kula veriyor. Ondaki tasarrufu, yani bir e, direksiyon örneğindeki gibi e, onu, e, o arabayı, o direksiyonu sağa sola çevirerek e, hangi menzile götürüyorsanız araba değil siz mesul oluyorsunuz anlamında İmam Eş'ari Hazretleri de bize diyor ki cüz-i ihtiyarinin usul esası olan meyelan mahluktur, harici vücudu vardır fakat onun tasarrufu insana aittir diyor İmam Eş'ari Hazretleri. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri bunu böyle güzellikle yerleştirdikten sonra metni okuyalım. Diyor ki cüz-i ihtiyarinin usul esası olan meyelan maturidice emri itibaridir, abde verilebilir. Fakat Eş'ari ona mevcut nazarıyla baktığı için abde vermemiş. Fakat meyelandaki tasarruf Eş'ariyece, yani Eş'arilere göre bir emri itibaridir. Öyle ise o meyelan, o tasarruf bir emri nisbidir. Muhakkak bir vücudu haricisi yoktur. Burada emri itibariyi tanımladık. Emri nisbiyi de tanımlayıp öyle yolumuza devam edelim. Emri nisbi hayatın içerisinde e, izafi olarak ortaya çıkan kavramlara emri nisbi diyoruz. Mesela ben yukarı diyorum ama yukarı aşağıya göre yukarıdır. Daha yukarıya göre yukarı aşağıdır. Mesela ben sağ diyorum ama benim sağım size göre sol olabilir. Sizin durduğunuz, konumlandığınız yere göre sol olabilir. Bakın sağ, sol gibi, yukarı, aşağı gibi kavramlar, bunlar da itibari emirler bir taraftan. Çünkü harici vücutları yok. Hiçbirinin harici vücudu yok.
E, ağır hafif diyorum ben, işte uzak yakın diyorum. E, benim uzak dediğim şey size göre çok yakın bir şey olabilir. Bunlar da itibari emirler. Fakat emri nispi aynı zamanda nispetle ortaya çıkıyor. Yani bana göre bir şey olan size göre başka bir şeye dönüşebiliyor. Dolayısıyla da bu kavrama emri nispi kavramı diyoruz biz. Bunlar da yine zikrettiğim gibi ilmi vücudu olan ama harici vücudu olmayan şeyler. Bu arada şunu da söyleyeyim, mastarlar yani fiil mastarları da e, itibari emirlerdir. Yani mesela yürümek, koşmak, oturmak, yapmak diyoruz ya. E bunların harici vücutları yok. Ne zaman ki birisi yürüyor, o, o yürüme fiili yürüyenle ortaya çıkıyor. Ama ilmi bir vücut olarak yürümek fiili, yani mastarlar yine itibari emirler olarak karşımıza çıkıyor. E, harici vücudu yok. Emri itibari ise illeti tamme istemez ki illeti tamme vücudu için lüzum ve zaruret ve vücub ortaya çıkıp ihtiyarı ref etsin diyor Bediüzzaman Hazretleri. Şimdi bir kavram daha değerli dostlarım, çok terminolojik bir düzlem oldu ama e, izah etmeden geçmek istemiyorum. Kavram illeti tamme kavramı. İllet sebep demek biliyorsunuz. Sebeplerin tamamlanması demek illeti tamme. O da şu, şu kainat alemine baktığımız zaman e, şunu görüyoruz. Sebepler bir araya gelince o sebeplerin bir araya gelmesi neticeyi iktiza ediyor. Yani illeti tammene mesela bir buğday sümbüllenecek. Buğdayın sümbüllenmesi için gerekli olan şartları oluşturuyorsunuz siz. Nemse nem, efendim ışıksa ışık, o buğdayın içerisindeki işte kuvve-i hayatiye, ukde-i hayatiye ise ukde-i hayatiye, neyse şartlar, o şartları bir araya getiriyorsunuz ki netice hasıl olsun. O şartların bir araya gelişine illeti tamme diyoruz. İlleti tamme de Allah'ın meşiyetiyle beraber tamamlanıyor. Sebepler bir araya geliyor. Fakat değerli dostlarım, şimdi cüz-i ihtiyari dediğimiz şey, yani insanın muhtariyeti bir emri itibari ya, onun için hiç illeti tammeye gerek yok. Yani illeti tamme neticenin hasıl olabilmesi için sebeplerin bir araya toplanması ya, insanın ihtiyarı bazen yapıp bazen yapmama konusunda muhtar. Yani aynı davranışı mesela başka bir durumda sergilemeyebiliyoruz. Aynı şartlar oluyor ama biz başka bir davranış sergiliyoruz. Bazen çok güçlü sebepler oluyor bir şey yapmamızı gerektiren ama biz onu yapmıyoruz. Bazen E, çok böyle zayıf bir sebebin üzerine bir ameli gerçekleştiriyoruz. Dikkat edin, ihtiyar alanı, yani hürriyetler alanı illeti tammeye bakan bir alan değil. Eğer bizim irademiz mahluk olsaydı, yani yaratılmış olsaydı o zaman ihtiyarımız kalmazdı. O zaman cebri olurdu. Yani sebepler bir arada ya gelirdi, bizim irademizi gerçekleştirecek olan sebepler bir araya gelirdi. O sebepler bir araya geldiğinde biz o neticeyi, o eylemi yapmak zorunda kalırdık. Oysa öyle değil. Yani e, siz günahla baş başa kaldığınızda e, Allah size yapma dediği için e, mahiyet itibariyle o günaha meyletseniz de, o günaha efendim iştiyak duysanız da, ondan bir menfaat elde edecek olsanız da, onu isteseniz de, nefsiniz onu arzulasa da Cenab-ı Hak size yapma dediği noktada kendinizi geriye çekebiliyor, adımlarınızı geriye doğru atabiliyorsunuz. Dolayısıyla cüz-ü ihtiyarinin usul esası olan meyelanın bir emri itibari olması, mahluk olmaması sizi e, illeti tammeyi e, netice veren, yani illeti tammenin bir araya gelmesiyle, sebeplerin bir araya gelmesiyle neticenin hasıl olması zaruretinden, yani o şartlı determinizmin içinden dışarıya doğru çekiyor. Çünkü akaid ilminde bir kaide var. Malem yecid lem yüced, e, yani bir şey vacip olmazsa vücuda gelmez e, hakikati, bir şeyin vacip olması sebeplerin bir araya gelmesi, o sebeplerin bir araya gelmesi neticeyi hasıl etmesi noktasında. Oysa cüz-i ihtiyari illeti tamme istemiyor. E, illeti tammeye ihtiyacı yok ki zaruretle o işi yapsın. Cüz-i ihtiyari muhtar, e, özgür, hür değerli dostlarım. Önümüzdeki derste görüşmek ümidiyle.